Ne itibarı be? İtibarı kim atmış da sen buldun? Dünya kadar borcum var, hala veresiye istiyorsun.
Canım sen iyilik yap da denize at.
Asıl seni denize atmalı. Ya Rabbim, bu ne yüzsüzlük! Boşalt şu sembili!
Olur olur, emrini evde yerine getireceğim.
Yahu sende hiç utanma yok mu?
Vardı ama belediye otobüsünde arakladılar.
Buna yüzsüzlük derler.
İyi, sen de biraz astar verirsin, bir elbise yaparız. Sen iyi adamsındır be Arif abi.
Defol! Defol! Hadi!
Defolmadan önce bana şuradan yarım kilo da yeşil tartsana.
O da ne?
Canım yani yeşil yüzlük, yarım kilosu 50 kağıt eder. Borç tabii, zengin olunca bu...
Şimdi çıldıracağım!
Başın gözün sadakası için. Bak be abi be! Nasıl olsa battı balık yan gider. Sen evliya tabiatlısındır. Sen iyisindir.
Çek elini!
Bak, ben bu parayla hasta bir biçareye ilaç almak istiyorum. Biliyorsun bizim cebimiz boş ama vicdanımız armalıdır. Sen de öylesindir. Acırsın gariplere. Hadi be, hadi be abi.
Peki, peki. Şunu al da çek arabanı. Yoksa ben patlayacağım şimdi.